Efendim ben e, şimdi son eserimizde e, Vali Bey'i sahneye davet ederek birlikte okumayı arzu ediyorum. Kendileri teşrif ederlerse çok mutlu olurum. Evet, solist arkadaşım Ufuk'u da buraya davet etmek istiyorum.
Değerli hemşehrilerim, Kilisimizin mert insanları, cömert insanları, misafirperver insanları, öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Bu akşam Kültür Bakanlığı Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü'nden çok kıymetli sanatçılarımız Esra Hanım ve Ufuk Bey ve çok kıymetli saz sanatçıları bizlere muhteşem bir müzik şöleni yaşattılar. Ben onlara özellikle teşekkür ediyorum. Şimdi bizler tabii burada çok yoğun günler yaşıyoruz. Kilis nüfusu kadar bir Suriyeli kardeşini burada misafir ediyor. Ve ben şuna inanıyorum. Kilis halkı olarak ve burada çalışan aynı zamanda memurlar olarak ayda bir de olsa aslında böyle geceleri hepimiz hak ediyoruz. Öncelikle onu ifade etmek istiyorum. Evet, sesler farklı da olsa, çalgılar farklı da olsa, ezgiler farklı da olsa, türkülerimiz, şarkılarımız bize Anadolu topraklarının kokusunu ve kültürümüzü yansıtıyor. Ve bizim türkülerimiz, bizim şarkılarımız baktığımız zaman gurbet üstüne, yar üstüne, sevgi üstüne ve aşk üstüne. Dolayısıyla bizim şarkılarımız, bizim türkülerimizi dinlediğimizde hepimizin gönül teli titriyor ve diyoruz ki işte bu bizim şarkımız, işte bu bizim türkümüz diye söylüyoruz. O nedenle buradaki şarkıları dinlerken eminim hepimiz bunu içimizden söyledik. Ve ben yine şuna inanıyorum. Bizim şarkılarımız, bizim türkülerimiz ve bizim ezgilerimizi nasıl birbirinden ayırt edemiyorsak, hangi ile ait olursa olsun, hangi yöreye ait olursa olsun birbirinden ayırt edemiyorsak, Yüzyıllardır biz de insanlarımızı birbirinden ayırt edemeyiz. Dolayısıyla Anadolu toprakları, Anadolu kardeşlerin yurdudur ve kardeşlik yurdudur. Birliğimizi, beraberliğimizi her zaman muhafaza edeceğiz. Ve yine şunu ifade etmek istiyorum. Bu şarkılar, bu türküler, evet, yani bizim şarkımız, bizim türkümüz. Bu insanlar bizim insanımız. Bu yurt hepimizin, bizim yurdumuz. Evet, biz kültürümüze, değerlerimize her zaman sahip çıkmalıyız. Onu yaşatmalıyız ve aynı zamanda yaşamalıyız. Kilisimize baktığımız zaman, Kilis'in türkülerine baktığımızda hepimizin dilinde olması gereken, hatta tüm Türkiye'nin süt içtim dilim yandı, amanın amanın, değil mi? Yoğurt koydum dolaba ellere vay ve karanfil deste gider gibi türkülerimizi hiçbir zaman unutmayacağız ve onları daima yaşatacağız. Ve yine bugün bu salon Alaaddin Yavaşça Kültür Merkezi. Alaaddin Yavaşça bizim her zaman gurur duyduğumuz çok değerli bir insan, çok da değerli bir sanatçı ve sanatkar. Onun adına burası yaptırıldı ve bugün onu da anmadan ben geçemeyeceğim. Kendisine her zaman saygılarımızı, sevgilerimizi bütün Kilisliler adına muhabbetlerimizi yine buradan göndermek istiyorum. Kendisine hayırlı ve daha nice uzun ömürler temenni ediyorum. Kendisi bugün doksan yaşında, bunu hepiniz biliyorsunuz ama ona rağmen her zaman Kilis'e karşı büyük bir aşkı ve sevdası vardır. Ve dolayısıyla İstanbul üzerine onlarca, yüzlerce şarkı yazılmıştır. Ama Kilis de şanslıdır. Çünkü Alaaddin Yavaşça'nın Kilis Destanı adlı bir eseri vardır. Ve aynı zamanda bunu bestelemiştir de. Ve biz de Kilis Valiliği olarak telefonumuzun bekleme müziğinde aradığınız zaman Kilis Destanı çalar. Bunu herhalde biliyorsunuz. Ve Kilis Destanı'nda Kilisleri yine burada ifade edeceğim, tekrar olsa da Alaaddin Yavaşça şöyle tanımlıyor. Diyor ki insanları cömerttir, hem de efece merttir. İkramda ve sevgide iller içerisinde tektir. O nedenle evet, bizler de hepinizi seviyoruz. O nedenle birliğimizi, beraberliğimizi hiçbir zaman bozmayalım diyorum. Ve tekrar çok kıymetli sanatçılarımıza ayrı ayrı hepsine çok teşekkür ediyorum. Sayın Aşkın Bey'e de tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah ayda bir bu programları tekrarlayacağız, değil mi?
İnşallah. Evet.
Evet, daha
İzleyicilerimiz her ay burada programlarımızı zevkle izleyebilirler. İnşallah Mayıs ayı da dahil olmak üzere her ay Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü olarak siz değerli halkımızla birlikte olacağız efendim.
Evet, ben kendisine tekrar teşekkür ediyorum.
Dolayısıyla beş ayımız var ama ben bundan sonra bu salon değil, üniversitenin salonunda buluşmayı size öneriyorum. Ve dolayısıyla burada daha az sayıdayız ama üniversitenin salonu buranın iki katı belki üç katı daha büyüklükte. Dolayısıyla bundan sonraki programlarımızı orada icra edeceğiz. Onu da buradan duyurayım. Evet, hepinize tekrar sevgiler ve saygılar. Şöyle girin isterseniz. Şu şeyleri bir alırsanız abi.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet, sağ olun.
Sayın Valim.
Hadi, Sayın Valim çekiyoruz.
Evet. Tamam.
Tamam.
Bir de, e,